Az kaldı anneciğim. Her şey yoluna giriyor. Sen bir gel. Öyle çok seveceğiz ki seni. Canım benim. Bir tanem. Mustafa. Bak Reyhan ne aldı oğlumuza. Çok tatlı değil mi?
Melek çok kötü durumda.
Siz doğru boşanmayı söyleyecektiniz. Ne dedi? Nasıl tepki verdi?
Ağladı. Kızdı. Üzüldü. Haklı olarak beni suçluyor tabii.
Canım benim.
Zor olacağını tahmin etmiştim ama bu kadar zor olacağını düşünmemiştim.
Aşkım. Geçecek. Sen söyledin bana. Çok zor olacak. Çok üzüleceğiz. Hırpalanacağız. Ama hepsi geçecek.
Sen kimsin be?
Benim kim olduğumun bir önemi yok. Asıl sen kim olduğunu biliyor musun?
Ne diyorsun ya?
Bilmiyorsun tabii. Bilsen burada böyle fare gibi siner miydin? Kaderine razı gelir miydin? O kader ki azıcık aklın olsa göklere taşır seni. Ama sen de haklısın. Azıcık bir aklım vardı. Onu da alıp götürdü o Gonca.
Gonca mı yolladı seni?
Yok. Burada olduğumu bilse fena tutuşurdu. Şimdi beni iyi dinle. Sana söyleyeceğim şey hayatının sırrı. İnanıp inanmamak sana kalmış. Ama nasıl ki ben ben olduğumdan eminim. Bundan da o kadar eminim işte.
Neyden?
Melek. Can Demirler'in Melek. Senin kızın Müjdat.
He?